Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Arılık'tayız. Tarih 8 Nisan 2021. Geldik, arılarımıza şurup verdik. İşte hava bir açıyor bir kapatıyor. Hatta biraz önce biraz bir yağmur yağdı. Ben şu anda size yemlik kullanımıyla ilgili bilgi vereceğim. Şimdi şu anda kovan üzerinde örnek olarak göstereceğim. Bir numarada yemliğimiz var. Yemliği burada kullanabiliriz. Sıkıntı yok. Fakat ben nasıl kullanıyorum? Ben sonda kullanıyorum. Yani her petek verdiğimde yemliği hareket ettiriyorum. Yine sona getiriyorum. Benim tercihim bu. İster yemliğinizi bir numaraya koyun, İster sona koyun. Ona kendiniz karar verin. Yani her iki tarafta da olabilir. Fakat yemlik içi temizleneceği için buradan bir numaradan yemliği almak daha zor. İçini temizlemek. Altına da bir de dalak yapıyorsa siz o dalakları işte yavruyu kapatıp da sonra kesmeyi düşünüyorsanız o şekilde arıyı çırpıp rahatsız edip ya da şöyle söyleyeyim size 3-5 kovan için belki bu sıkıntı olmayabilir de. Yani 20-30 tane, 50 tane, 100 tane kovanın varsa her seferinde burayı kıpırdat, bunu çıkar, bu belli bir zaman kaybı. Yani onun için ben sona koyuyorum. Ha yine erkek gözü kesmek istiyorsanız bir numaraya boş bir çıta yerleştirin. Aradan bölmeli olabilir o çıta. Nerede? Bir numaraya bu şekilde bir çıta koyun. Arınız ne yapsın? Erkek gözünü buraya yapsın. 15 günde bir ya da 20 günde bir keserseniz sıkıntı olmaz. Çünkü erkek gözüne atılan yumurtanın kuluçka süresi 24 gün. Siz buradan 20 güne bir ya da 15 güne bir kapalı yavruları keserseniz doğal varroa mücadelesi yapmış olursunuz. Burada şöyle bir uyarıda bulunayım. Sadece erkek arı gözlerini keserek varroa ile mücadele edemezsiniz. İstediğim şu, sadece erkek gözleri kesilerek varroa ile etkili mücadele yapamazsınız. Evet, erkek gözlerini keserek varroa'nın %5'ini, %10'unu kovandan uzaklaştırabilirsiniz. Ama şunu unutmayın. Arınız yavru yaptığında ya da şöyle söyleyeyim. Varroa ilk olarak erkek gözlerine yavru yapmıyor. Bunu bilin. Niye? Çünkü arınız kıştan çıktığında erkek gözüne yavru atmıyor. İlk etapta işçi arı üretimi var. İşçi gözlerine yavru yapıyor. Eğer kovanınızda varroa varsa zaten varroa da ne yapıyor? İşçi gözlerine yumurtlamış oluyor.
Orada varroa ürerse sizin daha sonraki erkek gözlerindeki varroaları keserek varroa ile mücadele etmeniz çok zor. Onun için arınız en zayıf konumdayken, yani yavru olarak yavrusu yokken, nüfus olarak en zayıf konumdayken varroa ile mücadele etmeniz gerekiyor. Bir diğer husus, nasıl yemlik kullanalım? Arkadaşlar benim uzun yemliğim yok. Sadece bu derinlikte bir yemlik kullanıyorum ben. İşte bunun iki katı büyüklüğünde, iki katı şurup alan şöyle 20-25 santim uzunluğunda yemlikler var. Onlarla şuruplama yapılabilir mi? Yapılabilir. Birçok arkadaşımız da onları kullanıyor. Fakat ben onları şunun için tercih etmiyorum. Arkadaşlar şimdi arı şurubu aldığı zaman buradan yukarıya yürüyor. Şimdi bu şurupluktaki en derin nokta aşağı yukarı 10 santimetre. Ama diğer şurupluktaki en derin nokta aşağı yukarı 20 santimetre. Yani arı kursağını doldurup ağır bir şekilde yukarıya çıkarken geriye düşme ihtimaline karşı düştüğü zaman derin şurupluktaki ölüm oranı, yani arının derin şurupluktaki ölme oranı bu şuruplukta ölme oranından daha fazla. Onun için ben böyle şurupluk kullanıyorum. Derin şurupluklar ne zaman kullanılabilir? Kışa girerken çok güçlü arılara stok beslemesi yaparken derin şuruplukları kullanabilirsiniz. Çok güçlü kovanlarda belki sıkıntı yaşamayabilirsiniz. Ama normal zayıf arılarda ben çok derin şurupluk kullanılmasını tercih etmiyorum. Bir de arıyı beslerken diyelim böyle besliyorsunuz. Geldiniz baktınız ki her seferinde 5-10 tane arının veya daha fazla arının burada öldüğünü görüyorsunuz şuruplukta. Arkadaşlar o zaman o arıya açıkta şurup vermeyin. Birçok arkadaş örneğini videolarda gösteriyor zaten. Bu ince buzdolabı poşetlerine az miktarlar koyup kovanın üzerine, çıtaların üzerine yerleştirin. Poşetle besleme yapın. Eğer şuruplukta ölü görüyorsanız poşetle besleme yapın. Bir diğer husus, bunu diğer videolarda da şey yaptık. Arkadaşlar bu yemliğin içine şöyle bir şamandıra üretmiş üretici firma. Fakat olay ne biliyor musunuz? Buradaki sıkıntı, şu anda şamandıra neredeyse sıfıra sıfır yerleşiyor yemliğin içerisine. İleriki zamanlarda bu yemlikler kullanıldıkça yemliklerde hafif bükülme oluyor. Ne bileyim içerisine arı mum şey yapıyor. Bu şamandıralar artık yemlik içerisinde hareket edemez hale geliyor. Şamandıra olmadığı zaman zaten arı ölümleri gerçekleşiyor. Ya da bir şekilde arı bunun altına girmiş oluyor, çıkamıyor. Onun için Evet arkadaşlar, şamandırayı bu şekilde soktum. Böyle olduğu zaman, şurupta bu kalktığı zaman eğer altında arı kalsa bile kenarından köşesinden arı dışarı çıkabiliyor. Ya da şamandıra sağa sola takılmıyor. Onun için bu birebir yani milimetrik ölçülerle sığan şamandıraları bu şekilde ben inceltiyorum. Arının ölüm oranı azalıyor. Arı bu kestiğimiz zaman şamandırayı sıkıntı yaşamıyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Benim tercihim, yani ben böyle rahat hissediyorum kendimi. Yemliği sonda kullanmak. Teşekkür ederim. İzlediğiniz için. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Bu arada yeni işe başlayan büyük arıcımız. Boyu küçük ama kendi büyük. İdealleri büyük diyelim ya da.
Evet.
Evet, Fatih Adak. Tanıştıralım kendisini.
Önce iyi bir eğitim alacak. Arıcılık işi sonra olur. Arıcılığı herkes yapar.
Evet, evet.
Değil mi? Önemli olan okul.
Aynen.